O Yahudiler Allah'ı takdir etmeleri gerektiği şekilde takdir edemediler. Yani Allah Celle Celaluhu'yu düşünmeleri ve pratik hayattaki onun neticesi, o düşüncenin neticesi olarak ortaya çıkan, çıkması gereken hakikatleri kavrama noktasında yaya kaldılar. Yapamadılar. Çünkü onlar Allah'ı kendi toplumlarının ilahı olarak kabul ettiler. Diğer insanların ilahından kendi ilahlarını ayırma gibi bir yanlış yola girdiler. Bunu da tabii değişik anlayışlara dayandırdılar. Ne gibi? Mesela işte Allah Celle Celaluhu bir dönem biliyorsunuz Hazreti Yakup'tan itibaren Hazreti İsa'ya kadar hep Beni İsrail soyuna peygamber göndermiş. Bunu kendileri için tanınmış bir ayrıcalık olarak kabul ettiler ve dolayısıyla Allah'ın kendilerini seçip diğer insanlara üstün kıldığı düşüncesine vardılar, bu kanaate eriştiler. Oysa Allah Celle Celaluhu bir süreç itibariyle peygamberleri onların toplumundan yolladı ama sonrasında o süreci tamamladı ve Hazreti İbrahim'in diğer oğlu kanalından Hazreti İsmail'in soyundan gelen Hazreti Muhammed'e risalet görevini, peygamberlik görevini vermek suretiyle ne yaptı? İnsanlığa mesajın ulaştırılması adına olması gereken hakikati tecelli ettirdi. Bu sebeple yani Allah'ı doğru takdir edememeleri sebebiyle kendi toplumlarıyla alakalı özel durumları kendileri ihdas ettiler. Kendilerini diğer insanlardan ayırdılar. Dolayısıyla kendilerini ayırmaları sonucu diğer insanlığı kendilerine hizmet edilmesi için yaratılmış toplum olarak gördüler. Bugünkü Filistin'de, Gazze'de uyguladıkları politikaların aslında ta o günkünden bir farkı yok. Ben uzun yıllar önce Hazreti Musa ile ilgili biliyorsunuz benim Seçilmişler Hazreti Musa isimli bir yayınlanmış kitabım var. O kitapla ilgili çalışma yaparken şöyle bir şey görmüştüm. Yahudiler Medine'deki müşrik Araplara şöyle diyorlar. Bizim içimizden bir peygamber gelecek, hepinizi kılıçtan geçireceğiz diyorlar. Yani bugün Yahudilerin Filistin'de ve Gazze'de yapmış oldukları politikanın, siyasetin aslında bir Yahudilik politikası olduğu, Yahudilerin kendilerine politika olarak edindikleri bir yol olduğunu, kendi kitaplarından kaynaklı bir anlayış olduğunu böylece görmüş oluyoruz. Yani ezbere bir iş yapmıyorlar. Onların dini böyle emrediyor. Onun için Allah'ı yanlış takdir ettiler. Allah'ın kendilerine böyle bir görev verdiğini düşündüler. Allah hiçbir şekilde böyle bir görevlendirme yapmaz. Allah'ın temel ilkesi nedir? Bir insanı haksız yere öldürmek, insanlığı öldürmek gibidir. Bu sebeple Cenab-ı Hak Yahudilere kendilerinin dışındaki bütün insanları öldürmek gibi bir misyonu katiyetle vermez.